Şunları da şöyle çekelim. Yok yani. Şey yapalım istersen, bunları da oraya taşıyabiliriz. Işığı terste. İlk olarak sinema işlerimle başladım bu işe. Sinemada tabii ki silikon heykeller, kesik kollar ve buna benzer bir takım aksesuarlar istediler. Daha sonra müzecilik anlamında bu tarz ihtiyaçlar doğduğu için müzeciliğe başlamış olduk. İstanbul stresinden yoruldum. Doğup büyüdüğüm yere gelme fikrim vardı.
O yüzden buraya yerleştim. Sinema müzesinde yapmış olduğum çalışmalar var. Mesela Adile Naşit, Kemal Sunal gibi figürler. Yani bunlar çok etkileyici oldu benim için. İnsanlar da çok güzel buldular işleri. Yani onların işlerini yaparken, figürlerini yaparken çok duygulandım. Açıkçası yüzlerce fotoğraftan yola çıkarak bu işleri ürettim. Bu sebeple çok arşivlere baktık. Bu arşivler beni çok etkiledi. Çok duygusal anlar yaşadım. Hiperreal sanat çok gerçekçi durduğu için bende de heyecan uyandırıyor. Bu bana keyif veriyor tabii ki. Bu tarz çalışmalar çok nadir de olsa yapılıyor. Bazı müzelerde mesela gezdiğim müzeler var yurt dışında. Bunlar çok etkili müzeler. Tabii insanlar daha enteresan gözlerle bakabiliyorlar. Hatta irkilebiliyorlar, korkabiliyorlar. Bunu ben de yapmak istedim. Bundan dolayısıyla yani benim için de çok mutluluk verici bir şey oldu. Çok sıcakkanlı yaklaştılar. Gelip bilgi alıyorlar, ondan sonra yardımcı oluyorlar her konuda bana. Bundan dolayı çok memnunum. Çok merak uyandırıcı bir iş olduğu için herkes merak ediyor. Gelip görmek istiyorlar, yakından görmek istiyorlar. Şaşırıyorlar açıkçası. Yani yaptığım işleri çok enteresan buluyorlar. Güzel buluyorlar. Bugüne kadar yaklaşık 70 tane müze yaptık. Çin'de, Ürdün'de, Suudi Arabistan'da, Yunanistan'da, Azerbaycan, Türkmenistan gibi ülkelerde işlerimiz var.
Biz de kendisine yardımcı olmayı istedik. Hem ortamı merak ettiğimiz için hem heykellerin nasıl olduğunu merak ettiğimiz için açıkçası. Geldik, öğrendik. Çok da güzel oldu bizim için. Hem bizim için hem evde hem burada çok iyi bir aktivite oldu. Yani işi öğrendik, ne kadar güzel bir sanat olduğunu öğrendik. Onları zaten tanıyorduk ama hani ekstra onlarla birlikte burada hani çalışmak bizim için hem çok gurur verici hem de çok iyi bir iş çıkardık yani hep birlikte. Birkaç arkadaşımla birlikte işte ekim yapıyoruz. Yani öyle çok severek yapıyoruz açıkçası.
Zaten merak ediyordum nasıl başlama aşamasından sonuna kadar nasıl olduğunu. Hem çok zor hem de çok güzel, çok başarılı işler çıkıyor. İşler yoğunlaştıkça kadromuz düşük kaldı. Arkadaş ekip kurmaya başladık. Birçok arkadaşıma ekim yapmayı öğrettim. Kıl tekniklerini, yönlerini, her şeyini. Bu şekilde işlerimiz daha çok hızlı ilerlemeye başladı. Çok güzel işler ortaya çıkarmaya başladık. Kostümlere de ihtiyaçlarımız vardı. Şenay Hanım'la Bülent Bey İstanbul'da sürekli gel git yapmasının önüne geçmemiz gerekiyordu, İş sahasını burada tutabilmemiz adına açıkçası. Sonra evet, kayınvalidem vardı, terzi yapabilir mi diye konuştuk. Onun üstesinden gelebilir mi? Başka ek şey, terzi arkadaşımız da vardı. O da yapabilir mi? Ha, biz başladık hani kesmeye. Ondan sonra onlara götürdüm, diktik, konuştuk, planlar yaptık. Hepsi senin üstesinden geldik. Çok da güzel işler çıktı.